Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün arkadaşlar. Bugün kendim tek başıma hayatta kalmaya çalışacağım arkadaşlar. Ama öyle sonuçta öyle de bir tane bölüm çekmeyeceğim ama sadece bugünlük bir tane böyle bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugün tek başıma hayatta kalmaya çalışacağım. Artık hemen ondan önce hemen kanalımıza abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Artık hemen videomuza geçelim. Olamaz arkadaşlar, şu an zombi geliyor. Şunları öldürmem lazım. Bu gece tek başıma hayatta kalmam lazım ama hiç evim bile yok arkadaşlar. Evim de olsa arkadaşlar çok güvende olacağım ama. Ay lan şöyle bismillahirrahmanirrahim. Uf, neyse ya, ödüm koptu. Bakalım başka bir şeyler yok. Aha, orada az önce Enderman var. Evet, Enderman şöyle azıcık görüyorum ama başka şu an başka bir şey göremiyorum aslında ama. Allah Allah, başka bir şey yok mu lan bu sefer? Hayret, bugün çok da zombiler de gelmiyor. En azından gene de burada güvenliyim kendimde. Öyle hissediyorum şu an. Bakalım kimsecikler var mıymış? Allah Allah. Niye bugün yani çok az zombiler geliyor? Onu anlamadım ben. Allah Allah. Nerede bu zombiler ya? Hayret. Başka zombiler de bile yok arkadaşlar. Şurada sadece koyun var. Ne orada ne? Az önce orada Creeper vardı. Evet, Creeper orada. Görüyorum ama o Creeper olmam bugün beni göremez. Şöyle gene kalayım da ne olur ne olmaz arkadaşlar. Tam da güvende olmam lazım. Yani biliyorsunuz ki arkadaşlar hemen şurada güvende olmam gerekiyor. Bak o hayret arkadaşlar, bugün başka zombiler de gelmiyor. Zombiler neredesiniz lan? Hadi çıkın zombiler, korktunuz mu lan? Şu zombileri de. Hayret. Bugünlükte de başka zombiler de yok. Arkadaşlar orada Enderman var. Şu Enderman'e saldırmalıyım. Gel bakalım Enderman. Evet. Nereye gitti lan bu Enderman? Lan? Enderman tam peşime geliyor. Git lan. Git. Bak saldırma muhtemelen Enderman bak. Ya peşime gelsen seni gibi. Lan. O nerede lan bu? Bak yeter bak, bir git başına Enderman. Canım geçen canım sıkma. Şu Enderman'ı de öldürdük arkadaşlar. Hayır arkadaşlar, bugün başka zombiler de gelmiyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, birazdan videomuzun sonuna da geleceğiz. Ama bir tane zombi gördüm arkadaşlar. Neyse tam da sabah olacak. Arkadaşlar çok açım arkadaşlar ama bugün aslında yemem lazım da şu zombiye saldırayım ondan önce. Gel git lan. Arkadaşlar pek fazla da önüme de az göremiyorum ama neyse ki sabah olunca az daha önüme bile görebilirim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki sabah olunca zombiler yanıyor. Evet, bunu zaten biliyoruz arkadaşlar. Şu an kalbimiz de çok az ve karnımız da çok aç. Bunu koyayım.
Ay yemedim ki lan. İki kez daha diyeyim. Of. Son bir kez daha. Artık daha da güvenliyim. Of. Arkadaşlar şu an sabah oluyor. Artık daha da güvenliyim. Aslında ne ben arkadaşlar bir tane böyle bir tane iksirlerim var. Birisi hızlanma, birisi de zıplanma, birisi de kendimi iyileştirme, birisi de onlara canlarını azalt. Aha bir tane örümcek gördüm arkadaşlar, örümcek. Bak örümcek git buradan. Örümcek saldırdım. Hayır, şu okla saldırdım. Lan gene yavaş hızlı lan. Ah yanıyorum arkadaşlar, yanıyorum yanıyorum. Arkadaşlar şu an artık daha güvendeyim. Yine koyun atlayacağım. Nım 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 nım. Oh be arkadaşlar artık daha da güvenliyim. Şu an sabah oldu bile arkadaşlar. Artık daha da güvenliyim arkadaşlar. Ve birazdan videomuzun sonuna geldik. Bakın zombiler geliyor mu? <laughs> Bir de daha başka zombiler bile gelmiyor. Abi çok şanslıyım ya. Bir de artık başka zombiler de gelmiyor arkadaşlar. Ve artık hemen videomuzun sonuna gelelim. Ya da videomuzun sonuna gelmeden önce şu iksirle deneyelim bakalım. Ne olacak? Şunu 1, 2 ve 3. Burada kendimi iyileştirelim. Oo arkadaşlar çok hızlı koşuyorum. Şuna bakın. Wow arkadaşlar çok güzel. Oh my gosh. Gel. Ah be. Ah bir keçi bulduk. Neyse ki bir keçi bulduk. Şu koyunu da varım. Arkadaşlar ya bakalım ne olacak. Neyse arkadaşlar artık hemen videomuzun sonuna gelelim. Neyse arkadaşlar eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve artık hemen videomuzun sonuna geldik ve şimdi artık kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.